Merhaba gençler. TYT 5 soru çözümleriyle beraberiz. Aşağıda Türkiye'nin yıllık izoterm haritası verilmiştir. Buna göre yukarıda verilen Türkiye haritası incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? En düşük sıcaklıklara Erzurum-Kars platosunda rastlanır. Baktığımız zaman arkadaşlar sıcaklık değerlerine şöyle bir haritadan, evet, Erzurum-Kars bölümünde en düşük sıcaklıklara rastladığını söyleyebiliriz. En yüksek sıcaklıklar 21 dereceye geçmektedir. Şimdi şöyle bir baktığımızda en yüksek sıcaklıkların şöyle 21 derece eğrisini görüyoruz. Bakın biraz daha aşağıya indiğimizde şu noktada sıcaklık 21 dereceyi geçer. Yani burada en son eğrinin 21 derece çizilmiş olması demek sıcaklığın en yüksek 21 olduğu anlamına gelmez. Bakın şurada bir boşluk var. Şu boşlukta sıcaklık 21 dereceyi geçmiştir diyebiliriz. Yani bu doğru bir bilgidir. Evet. Aynı enlemde sıcaklık değişiklik göstermektedir. Hemen bakalım. Mesela şöyle baktığımız zaman şöyle bir hayali bir enlem çizecek olursak kendimize. Arkadaşlar sıcaklık eğrilerinin dalgalanmalar gösterdiğini görüyoruz. Bir enlem üzerinde şöyle düz bir çizgi olarak düşündüğümüzde sıcaklığın aynı olması gerekirdi. Ama aynı enlemde sıcaklıklar değişiklik gösterebiliyor. Bölge içi sıcaklık farkı en fazla Doğu Anadolu bölgesindedir. Evet, genel olarak bunu da söyleyebiliriz. Karadeniz bölgesinde iç kesimlerin kıyı kesimlerden sıcak olması bakı etkisinden kaynaklanmaktadır. Şimdi bu doğru bir bilgidir. Şimdi kıyı kesimleri denize dönük yamaçlardır. İç kesimler ise güneşe dönük yamaçlardır. Sıcak olmasının nedeni iç kesimlerin Türkiye kuzey yarımkürede ve dönencelerin dışında yer aldığından Türkiye'de her daim güney yamaçlar daha sıcaktır. Bu doğru bir bilgidir. Ancak bu doğru bilgiye bu haritaya bakarak ulaşamıyoruz. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak. 7. soruya baktığımızda fay hatlarının yaygın olduğu yerlerde sıcak suların buharından elde edilen enerjiye jeotermal enerji denir. Buna göre yukarıda harita üzerinde numaralandırılmış alanlardan hangisinde jeotermal kaynakların görülme ihtimali daha düşüktür diyor. Şimdi baktığımız zaman çocuklar fay hatlarıyla paralellik gösterir. Bakın Kuzey Amerika, Güney Amerika, şu 4 numaranın olduğu yer, 3 numaranın olduğu yer İzlanda, 5 numaranın olduğu yer ve Yeni Zelanda'nın olduğu 2 numaralı yer fay hatları üzerinde olduğundan jeotermal potansiyel yüksektir diyebiliriz. Ama 1 numaranın olduğu yerde herhangi bir faylanma, deprem riski olmadığından burada ihtimal daha düşüktür. Cevabımız Adana.
Evet, 8. soruya baktığımızda bir ülkeye ait nüfus piramitlerini görüyoruz bu soruda arkadaşlar. Yukarıdaki nüfus piramidine dönüşen X ülkesiyle ilgili, yani birinci aşamada şöyle bir nüfus piramidi varmış. İkinci aşamada böyle bir nüfus piramidi var. Bu piramide dönüşen yerin hangisine ulaşılamaz? Şimdi doğal nüfus artışı hızı artmış. Bakın tabana baktığımız zaman tabandaki doğurganlık 2 milyonken burada 6 milyona çıkıyor. Bu doğru. Milli gelir düşmüştür. Yani bu noktadan bu noktaya geçiyorsa bir ülke artık gerileme sürecine giriyordur. Yani ekonomisi zayıflıyor anlamına gelir. Çünkü bu gelişmiş ülkelere ait bir piramitken bu daha çok geri kalmış ülkelere aittir. Dolayısıyla milli gelir düşmüştür. Demografik yatırımlar gelişmiş ülkelerde azken geri kalmış ülkelerde fazladır. Doğru. Ekonomide kriz yaşanmıştır. Evet, geri kalmışlığa doğru gidiyor. Doğru. Doktor başına düşen hasta sayısı azalmıştır. Tam tersi, geri kalmışlığa bağlı olarak sağlık sisteminde de muhtemelen aksaklıklar yaşanacağından doktor başına düşen hasta sayısı azalmamış, artmıştır diyebiliriz. Evet, 9. soruya bakalım. Aşağıda bazı doğal afetlerin nedenleri verilmiştir. Aşağıdaki doğal afet türlerinden hangisinin sebebi yukarıda verilmemiştir? Yamaç dengesinin bozulması, bu heyelanla alakalı olabilir. Vadi tabanlarının daraltılması, erozyonla, meralarda aşırı otlatma, yine erozyon, hatta sel olabilir. Deniz tabanlarındaki depremler, tsunami. Ancak kasırga ile ilgili burada bir bilgi yoktur diyebiliriz. Yani toparlayacak olursak yamaç dengesini heyelanla, vadi tabanlarının daraltılmasını daha çok selle, meralarda aşırı otlatma erozyonla, deniz tabanındaki depremler tsunami ile ilişkilendirilir. Ancak kasırga ile ilgili bir bilgi yok. Evet, 10. soruya baktığımızda sanayi inkılabı öncesine kadar birincil ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı yüksekken bu tarihten sonra birincil faaliyetlerde geçimini sağlayan oranı hızla düşmüştür. Böylece ekonomik değişimler sektörel dağılımların değişimine yol açmıştır ve bir dünya haritası vermiş. Buna göre dünya haritası üzerinde işaretli merkezlerden hangisinde birincil ekonomik faaliyetlerdeki nüfus değişimi en az yaşanmıştır? Şimdi arkadaşlar <clears throat> 1, 2, 4, 5 buralar gelişmiş yerler. Dolayısıyla burada ikincil, üçüncül faaliyetler daha yoğun. Ama 3'e baktığımız zaman zaten burada birincil faaliyetler, sanayi inkılabından önce de birincil faaliyet vardı, sonra da birincil faaliyet vardı. Dolayısıyla birincil ekonomik faaliyetteki nüfus değişimi en az 3 numarada yaşanmıştır diyebiliriz.